Nasıl bir girdaba düşmüş insanlık. Yalana hak desem kimin umrunda? Kimi baştan şaşmış, kimi Allah'lık. Yoluna bak desem kimin umrunda? Bırak silahını, akıt zehrini. Arındır içinde bütün fikrini. Göğsünden sökülen güzel kalbini. Yerine tak desem kimin umrunda? Çiçekler güneşi sever bilirsin. Elbet, elbet bir gün sen de açmak istersin. Öyleyse zifiri niye çekersin? Işığı yak desem kimin umrunda? Bir hesabı varsa yaptıklarının, bir sonu olmalı yanlışlarının, ölümden başka da koca dünyanın, çıkışı yok desem kimin umrunda? Çıkışı yok desem kimin umrunda?